İllüminati yüzyıllardır faaliyet gösteren gizli bir tarikat ve topluluk. Dünyadaki her ulustan ve dinden son derece etkili isimleri içinde barındıran gizli bir kardeşlik cemiyeti. Öyle ki devlet kademelerinden tutun da askeri, idari, adli, bilimsel, mali ve hatta yardım kuruluşlarını da içinde barındıran devasa yapılanmaya sahip bir örgütlenme. Gizli bir kardeşlik. Amaçları tüm dünyanın mali kaynaklarını ve bunları kontrol eden insanları kendi denetimlerine almak.
Büyük baba.
Burada olmaman gerekiyor. Ve ona bakmaman.
Sadece bilmek istedim.
Evet. Yeterince büyüdün galiba. Hikayesini bilmelisin. Evet, dinle bakalım. Yıl 1832. Tıpkı buna benzeyen bir gece. Charles Carroll, bağımsızlık bildirgesini imzalayanlardan hayatta kalan son kişiydi. Aynı zamanda mason olarak bilinen gizli bir cemiyetin üyesiydi ve öleceğini biliyordu. Gecenin bir yarısı seyisini uyandırdı ve onu Andrew Jackson'ı görmesi için Beyaz Saray'a götürmesini emretti. Çünkü derhal başkanla görüşmesi gerekiyordu.
Onunla konuştu mu?
Hayır, fırsat bulamadı. Başkan o gece orada değildi. Ama Charles Carroll'ın bir sırrı vardı. Ve sırrını söyleyebileceği bir tek kişiye söyledi. Büyük babamın büyük babası Thomas Gates'e.
Sırrı neymiş?
Bir hazine. Hayallerin ötesinde bir hazine. Bu Uğruna zalim hükümdarların, firavunların, imparatorların, kumandanların yüzyıllarca savaştığı bir hazine. Hazine her el değiştirdiğinde daha da büyümüş. Sonra birdenbire yok olmuş. Bin yıl kadar bir süre ortaya çıkmamış. Ta ki 1. Haçlı Seferi'ndeki şövalyeler Süleyman Tapınağı'nın altındaki gizli mahzenleri bulana kadar. Mahzenleri bulan şövalyeler hazinenin bir tek insan, hatta bir kral için bile çok büyük olduğuna inanıyordu. Hazineyi Avrupa'ya getirdiler ve Kudüs hacılarını koruyan şövalyeler adını aldılar. Sonraki yüzyıl içinde hazineyi gizlice Avrupa'dan çıkardılar ve büyük tapınakları yapanların onuruna Farmasonlar adında yeni bir kardeşlik kurdular. Ardından savaş geldi. Amerikan devrimi dönemine gelindiğinde hazine tekrar saklandı. O zamanlar masonlar arasında George Washington, Benjamin Franklin, Paul Revere vardı.
A very old text records the
Çok eski bir metin şöyle der: biz gizli kutuyu yeniden bulacağız.
We recovered the secret vault and let one of our
Ve önceden olduğu gibi kardeşlerimizden birinin onu bulması için aşağı inmesine izin vereceğiz.
The sun was to be at its meridian, the rays of which immediately a small box or chest standing on area to the vault overlaid with gold.
Ve o anda güneş tam meridyen hizasında olacak. Bulunması amaçlanan şey küçük bir kutu ya da sandık ve onun altınlarla çevrili bir yerde saklı olduğuna inanılıyor. Artık iniş işareti verildi.
He gave the signal for descent, and it was immediately done.
Ve hemen olduğu yerden çıkarılmalı. Artık yer altının araştırılması için her şey hazır.
We have brought it up for the examination of the Grand Council.
Ancak ne vardı bu küçük kutunun içinde? İşte tapınakçıları heyecanlandıran da buydu.
Just what was in this small box was what the Templars were excited.
Elbette bir grup Hristiyan şövalye çok değerli bir hazine bulmuştu.
Clearly, a group of Christian knights bound by the vow of poverty were not interested in anything of material gain.
Ama onlar buldukları şeyin maddi değeriyle ilgilenmiyorlardı. Onları heyecanlandıran şey manevi değeriydi. Kutunun içindeki şeyin hiç kuşkusuz güçlü bir dinsel simgesi vardı.
More likely it object of great religious significance.
Heart and core of all these secret societies lurks the Kabbalah. It is a method of encoding information through a system of mathematics and numbers. These people that belong to the secret societies never dared to write down in any language what they knew, what it was that they were guarding, because then someone could steal it and then the secret would be out. So they took this knowledge and they made it occult through a system of encoding, encryption, One of which is mathematics, numbers. Another is architecture. Everybody wonder, why do they have a fraternal organization called the Freemasons? Aren't those the guys that build walls? You bet they do. But every wall they build contains the secrets that have been kept and maintained throughout the ages, and it's encoded in the architecture and in the measurements of the buildings and in the mathematical formulas used to derive the geometry, the shape, the length and breadth and height of rooms. It's all encoded there.
Bazılarına göre belki de insan ırkının en karanlık günü olan 1 Mayıs 1776 tarihine dek.
The human race saw might be the darkest day. Adam Weishaupt, a Jesuit professor of canon law, well versed in the code, formed a new secret organization that would unite all the secret societies or unimaginable purpose, to gain total control over the world and its resources, and to achieve total domination of people.
Adam Weishaupt, kilise yasaları konusunda üniversitede kürsüsü bulunan Cizvit bir profesör. Onun önderliğinde oluşturulacak gizli bir topluluk ya da birçok topluluğu içine alan gizli bir cemiyet, aklı hayale gelmeyen bir amaç için çalışmaya başlayacaktır. Bu amaç dünyayı ve kaynaklarını tam anlamıyla kontrol altına almak ve insanlar üzerinde mutlak bir hüküm sürmek şeklinde özetleniyordu.
Weishaupt described it as a new world order.
Weishaupt bu yeni doktrinine ilginç de bir isim bulmuştu.
The brotherhood was founded on a secret of the themes of secret societies had long before.
Yeni Dünya Düzeni. Aslında bu gizli örgütün temelleri ve görüşleri çok daha önceden şekillenmişti.
Its original command Masonic secret
Yüzyıllar önce
was called the Illuminati.
Illuminati'dir.
The public definition was intellectually
Yani aydınlar. Simgeleri ise kilisenin şeytan ilan ettiği Lucifer'dir.
but Weishaupt himself decided that the word was derived from Lucifer and meant holders of light.
Yani ışık taşıyan.
The official seal of the Brotherhood was a mystical, unfinished with an eye above it with rays of light emanating in all directions.
Örgütün resmi mührü ise henüz bitmemiş olan bir piramit ve tepesinde tüm yönlere hakim bir göz.
The eye represented the seal of the nature of the Illuminated Brotherhood reigning above the world.
Göz, Illuminati kardeşliğinin dünyaya hakim olma duasını yansıtan büyük bir simge.
To his followers were listed five top principles that would be used to accomplish his dark total world domination.
Bu duayı özetleyen ve dünyayı tamamen hakimiyet altına almayı amaçlayan 5 temel madde şöyle sıralanabilir.
1.
1.
Monetary and sex brotherhood would be used to gain control of money all legal places in the various levels of government
Hükümetleri ve diğer resmi görevlerdeki insanları kontrol altına almak için para ve zaten büyük bir eğilim arz eden seks ticareti kullanılacak.
2.
2.
The Illuminati were on the world university cultivate the best
Illuminati, dünyanın her yerinde bu dava için başarılı ve üstün nitelikli öğrenciler yetiştirmek amacıyla kolej ve üniversiteler açacak.
College people specially trained
3. Teşkilat içinde başarılı isimler ne olursa olsun bir şekilde hükümete, dini ve mali kurumlar içine yerleştirilecek ve birer ajan olarak kullanılacak. 4. Gizli teşkilat son derece etkili medya kurumları kuracak ve kitleleri sorunların çözümü için tüm dünyada tek bir iktidarın gerekliliğine ikna edecek.
Only solution to our many problems.
5. Bu noktada son aşamaya gelinecek. Her tür silah ve asker kullanılarak tüm ulusal devletlere meydan okunacak ve halklar sadece Illuminati tarafından kontrol edilen bir iktidarın denetimine girene dek savaşılacak.